Azra Sarı kimdir?
Bilek güreşi dünya şampiyonu.
Alışveriş poşetlerini sana mı taşıtırıyorlar?
Her zaman.
Hiç çiğ köfte yoğurdun mu?
Sanırım evet.
Tüm açıklığıyla her şeyi anlattın mı?
Evet. Lisede çok erkek dövdün mü? 2-3 tane falan.
Topuklu ayakkabı ve gece elbisesiyle rahat ediyor musun?
Elbiseye sırtım sığmıyor.
Laterna TV'de Azra Sarı. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Romanya'da Dünya Bilek Güreşi Şampiyonası. Finalde Kazakistanlı rakibini deviriyorsun ve dünya şampiyonu oluyorsun.
Evet.
Peki nereden çıktı bilek güreşi?
Bilek güreşi 11 yaşındayken evde oturuyordum. Birkaç spor yapmıştım zamanında ama onlar kendime ait hissetmediğim için sürekli bırakıyordum başladığım sporu. Sonra benim meraklı bir insan olduğumu bildiği için babam, "Aa, bilek güreşi diye bir spor varmış" dedi. Ben dedim ki atma ya dedim, o kadar da olmaz hani baba. <laughs> Ondan sonra gittik ve gerçekten bilek güreşi diye bir spor varmış. İşte spor salonu ortamı, ağırlıklar, o müzikler, işte abiler falan filan çok hoşuma gitti, bırakamadım sonra.
Peki böyle bilek güreşi eğitimi yapan spor salonları mı var? Ben hiç rastlamadım.
Öyle salonlar var ama bizim salonumuz şey oldu.
Ha.
Benim gittiğim sürekli salonlar hem fitness, bir kısmı da bilek güreşi olan salonlar.
Hmm.
Bazı spor salonlarında yoga kısmı vardır ya, bizde de bilek güreşi kısmı var gibi.
Ha, erken başladın bayağı.
Bayağı erken başladım.
Kaç yaşında başladın?
11 yaşında başladım.
11 yaşında. 11 yaşında başladıktan sonra da babanı yenmeye başladın.
Başlamadan önce de yeniyordum.
Önce de <laughs> sen sporcu doğmuşsun zaten.
<laughs> Evet ve hep bir güç şey vardı. Hayata tutunma falan.
<laughs> Peki şimdi dünya şampiyonası hakkında konuşalım. Gerçekten çok pozitifsin. Aslında hani böyle rekabetçi sporcu şeyi yok sende hiç. Karakteri yok. Bu aslında çok
Dışarıya yansıtmıyorum yani ben.
çok güzel de bir şey çünkü moralin hiçbir zaman düşmez gibi geliyor bana. Böylelikle hata yapmazsın. Hatayı da çok aza...
Gerçek hayatta çok az hata yapıyorum ama yarışmalarda stres anında biraz yönüm öne çıkıyor.
Hı hı.
Nasıl diyeyim? Ne denir ona?
Panter yönün mü?
Evet.
<laughs> Demin sen de bilek güreşi yaparken evet oldu öyle hafif böyle şey yapınca hemen.
<laughs> Daha çok böyle parçalayacakmışım gibi oluyor biraz ortalığı. Evet.
<laughs> Peki orada şimdi derecelerin neler?
Söyleyeyim. Dünya şampiyonluğum var 18 yaş altında. Gene 18 yaş altında 2 tane dünya ikinciliğim var. Geçen yılda 21 yaş altında ilk senemde dünya ikincisi oldum. Onun dışında da Avrupa'da madalyalarım var. Türkiye'de birinciliklerim var. Gene üniversiteler arası, liseler arası, bölgesel.
Hmm.
Orada da altınlarım var.
Peki ne zaman sen milli sporcu oldun?
2016 yılında oldum.
O oradan itibaren kazandığın dereceler hep bunlar söylediklerin.
13 yaşındayken.
Babanı yendikten sonra ilk madalya oradan geldi zaten.
Hemen hemen milli takıma girdim.
<laughs> Peki atmosfer nasıl oluyor? Bu Romanya'da bilhassa.
Bizim bilek güreşi camiası birazcık daha şey gibi gidiyoruz, ordu gibi gidiyoruz açık konuşmak gerekirse ki askeri sistem gibi oluyor böyle giderken falan mehter falan açıyorlar hocalar.
Hmm.
Biraz <laughs> ben pek o tarz şeyleri sevmem ama onlar sevdiği için ayak uyduruyorum tabii ki.
Oo bayağı. <laughs> Hmm. İşte moral olsun diye.
Aynen, ben orada AC/DC dinliyorum, orada arkada mehter çalıyor falan, öyle odaklanarak Gidiyoruz. Bir tık aile ortamı var bilek güreşinde. O yönünü seviyorum. Yani birisine bir şey oldu mu diğeri koşturuyor.
Hı hı.
Mesela bizde tartı çok önemlidir yarışma esnasında. Hemen birkaç tartıyı toplayıp tartılıyoruz falan ki yarışmadan önce tartı oluyor. Kilomuz tam mı değil mi diye işte birisinin kilosu mu var işte hadi beraber koşuya çıkalım diye sürekli böyle pozitif bir yardımlaşma hali var.
Ha. Rakiplerle bile veya takım arkadaşlarıyla.
Rakiplerle bile oluyor evet ama bazı rakipler fazla kasıyor.
Hı. Ya evet o hırstan çok şey olma, evet abartabilirler.
Kasmayanlar dışında abartıyorlar. <laughs> Evet.
O yardımlaşma her zaman olmalı. Sonuçta hani sporcusun ve orada şey için, insani bir şey için oradasın yani.
Aynen öyle. Yani orada Türk bayrağını temsil ediyoruz. Orada birbirimizle savaşmayacağız. Tabii ki yarışacağız ama birbirimize zarar vermektense başka ülkelerle yarışacağımızı unutmamamız gerekiyor yani.
Evet, evet, evet. Hı hı. Peki bilek güreşi olimpiyatlara alınacak demiştin. Onun için çalışmalar var demiştin.
Öyle konuşuluyor. Evet.
Aslında olimpiyatlarda yer almayan bir spor dalı bu.
Değil.
Peki yine de kendi içinde kuralları var tabii. Hani kilo ben tahmin etmiyordum kilonun etken olacağını.
Büyük yani ben mesela 45 kiloluk bir kızla yarışırsam haksızlık olur yani.
Ona göre de yaşa göre değil de aslında biraz daha kiloya göre karşılaştırıyorlar.
Her ikisi. Her ikisi.
Onun bir ortalama.
Hem yaşın olması lazım hem de sikletin, yani siklet dediğim kilo.
Zayıf olup çok kuvvetli olmak diye bir şey yok o zaman. Hani kilo da aslında ha, ama hani iri olan birisine yetişemez.
Var. Kendi sikletinde kuvvetli ama
Öyle diyebiliriz fiziksel olarak.
evet öyle oluyor genellikle.
Seni bu sporda zorlayan unsurlar mutlaka var. Bir kere kadın olduğun için. Belki de hani Türkiye'de çok fazla bu sporu destekliyorlar mı çok emin değilim. Bir federasyon var mı ondan da çok emin değilim.
Var.
Mutlaka bir zorlayan unsurlar vardır.
Federasyonumuz var ama fitness'la beraber aynı federasyon altında. O yüzden mesela devlet olimpik olmayan sporlara daha az maddi yardım yapıyor.
Hı hı.
O yapılan yardım da fitness ve bilek güreşi olarak ikiye ayrılıyor. Ve onların da sikletleri çok fazla, bizim de sikletlerimiz çok fazla. Yani cebimize hiçbir şey girmiyor açık konuşmak gerekirse. Çünkü çok fazla insan var ortada. Bu biraz üzücü bir durum. İkinci yönden bakarsak kadın olduğum için gerçekten yani bazen abartıyorum diyorlar ama gerçekten zorbalığa çok uğradım. Spor salonunda tek kız benim mesela. <laughs> Erkeklerle maç atıyoruz. Ben de maç atmak istemiyorlar falan. Şimdi de mesela eskiden öyleydi. Güçsüz olduğum için atmıyorlardı. Şimdi de güçlü olduğum için atmıyorlar mesela yenilmemek için. <laughs> Hani <laughs> yenince falan şey diyor diğer erkekler. O hadi sen de baleye git kardeşim falan yapıyorlar ona. O yüzden de biraz yapmak evet.
Of. Kimse cesaret edemiyor.
Bu yönden bir tık sıkıntı çekiyorum. Onun dışında da işte şeyler falan çok oluyordu eskiden. Şimdi diyemiyorlar yani. Tam tersi, aa zamanda seni destekliyoruz diyen insanlar eskiden işte sen kızsın ne işin var bilek güreşinde falan tarzı diyen insanlar. Bunlar benim tam ergenlik yaşıma denk geldiği için bana çok ağır gelen şeyler. Videolarımda bu tarz videolar yapıyorum arada sırada işte daha böyle insanların söylediğine göre feminist videolar. Böyle bir algı var. Böyle videolar çekme niye bu kadar abartıyorsun diye. Ama orada yaşadığım şeyi ben biliyorum. Yani orada üzülen kişi bendim. Yani eski Azra'ydı.
Evet.
Şimdi bunlara başarınca o insanların yüzüne vurmak hoşuma gidiyor.
Evet.
Yani o yüzden o tarz videolar çekiyorum.
Videolara devam edeceksin yani.
Ve mesela küçük kızlara motivasyon oluyor. Onların işte teşekkür ederim Azra abla bırakacaktım ama senin videolarını işte aileme izlettim falan diyorlar.
Hmm.
Böyle kala kalıyorum yani.
Çok iyiymiş ya vallahi.
Evet, o mutlu ediyor beni.
Özendim. Peki şimdi bilek güreşçisi olmak için ne yapmak lazım?
Bilek güreşçisi olmak için öncelikle bilek güreşi bilen bir insanın yanında çalışmaya başlamak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü kafaya göre yapılacak bir spor değil. Çok fazla teknik var, çok fazla küçük eklem açıları, kas grupları var. Sakatlanma riski çok fazla ve her önüne gelen de bilek güreşi yapılmaması gerek.
Biz lisede sıranın üstünde falan yapıyorduk eskiden.
Evet ama mesela hiç ısınmıyorsunuzdur yaparken ve <laughs> aynen mesela onda bile şöyle düşünün.
Tabii canım <laughs> kesin yani.
Omzun önde ama kolun geride. Burada çatlak verebilirsin ya da eklemin sakatlanabilir.
Hmm.
İleride mesela başka bir spor yapmak istersin. Bu önüne sıkıntı koyar yani.
Ha, belki oluyordu anlamıyorduk bile yani hani.
Aynen. Bilen birisi yanınızda olması lazım.
Hı hı. Peki bu işin tabii bir sporcu olduğun için disiplini bir kere ön planda. Daha sonra beslenme durumu, diyetin. Onları da biraz anlatsan.
Diyeti çok katı bir diyet yapmıyorum çünkü ben şeyci değilim, bikinici veya fitnessçi değilim. Yani bir form koyma üzerinde değilim.
Hı.
Sadece siklet sporcuyum. O an siklette kilom 0-0 olsun bana yetiyor yani. Ama gene de dikkat etmeye çalışıyorum yani o kadar yağlanmamaya çalışıyorum. Sıkıntı. Çok fazla yemen gerekiyor. Güçlenmen gerekiyor.
Evet.
Çünkü güç sporcususun. O yüzden onu başlarda zorlanıyordum ama şu an alıştım yani. Yarışmalardan önce pirinç yüklemeler falan filan.
O da yoruyor değil mi aslında?
Tavuk.
Hani çok fazla yemek de yoruyor.
Yoruyor evet.
Çünkü vücut sürekli çalışıyor, çalışıyor, onu sindirmeye çalışıyor.
Evet, evet. Hı hı. Bir de hayatın bir süre sonra yemeğe bağlı olarak yaşıyorsun. Yani nasıl diyeyim?
Ha.
Bir yere mi gideceksin ama yemek yemem lazım.
Hmm.
Önce yemeği halledeyim ya da yanımda sürekli yemek taşırım falan.
Oo.
Öyle bir sistem.
Kaçırmıyorsun saatini falan.
Yani saati değil de yemek öğünleri kaçırmıyorum yani.
E onun yerine şeylerden al ya şu protein tozları, bir şeyler falan filan.
<laughs> Onlar yok.
Öyle bir şey kullanmıyorsun değil mi? Tebrik ediyorum.
Yok ya öyle sihirli iksirlere inanmıyorum yani.
Bunu kullan. <laughs> Aa, bu arada dopinge de girebiliriz. Hani doping de büyük problem.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra ki bunu yapanlar mutlaka var.
Var ya benim rakiplerimde de var yani büyük kadınlarda. Açık ve net.
Doping yapanı bir kere görmüştüm. O da spor yaparken iğne şeklinde yapılıyordu.
Hı hı.
Hani çok bilgim olmadığı için hani sen o kürü bir açıklasana.
Evet evet. Kür deniliyor onlara. Ya onlar şöyle, bunların cinsleri değişiyor tabii ki. Bazıları büyümek için, bazıları kemik yapısını güçlendirmek için. İşte bunlar ayrı ayrı şey. Growth hormonu var mesela her yerin büyür gibi düşünebilirsiniz bunda. Ya da farklı farklı testosteron alımı yapıyorlar. Daha masum diğerlerine nazaran.
Hmm.
Masum derken yani dopingde sıkıntı çıkarsa bunu söylemem <laughs> iyi bir şey bilmiyorum ama işte doktordan bir belge alıp gösterirsin. İhtiyaç vardı belgesi falan filan. Böyle çok fazla
İhtiyaç vardı derken tam ben anlamadım.
yani mesela siz gidiyorsunuz ve testosteronunuz düşük olduğu çıkıyor.
Ha.
Doktor size reçete yazar ya.
Tamam, reçeteli ilaç olarak alıyorsun.
Ha,
Aslında öyle bir problem yokken sadece vücut gelişimi için.
evet evet. Evet. Bunu gösterirsen bunda sıkıntı yok eğer dopingde çıkarsa. Ama diğer şeyler dopingde çıkarsa growth gibi şeyler sanırım.
Hı hı.
Ben de çok bilmiyorum.
Hı hı.
Onlar sıkıntı yaratıyor. Ama çok fazla maalesef doping testi yapılmıyor bence.
Yapalım. Peki bunu sadece erkek mi yapabiliyor?
O yüzden de çıkmıyor. Yok kadınlar da yapıyor.
Kadın nasıl bir bahaneyle mesela onu reçeteli alabiliyor?
Hiç reçeteyle alan bir kadın görmedim ama erkeklerde gördüm.
Ama yapıyorlar.
Ama yapıyorlar.
Hı.
Yani onlar da reçetesiz yapıyor. Test yapılmazsa. Okey.
Biraz testler gevşek diye herhalde.
Evet, bu yapılan kür var bir de temizleme kürleri var. Vücuttan atılması için.
Bir de vücuttan atma.
Peki vücuttan atınca kaslar eski haline mi dönüyor?
Hayır, eski haline dönmüyor. Sadece bir güç performans düşüşü yaşanıyor. O da belli bir süre sanırım. O kadar takmıyorlar yani. Sonuçta güçlenmişler, <laughs> işini görmüş.
Peki dur, konuyu çok dağıttık ama mesela gelişmek için o hormonu aldın.
Hı hı.
Kasların gelişti. Bunu bir güçle doğal haliyle geliştirmediğin için o kas gelişmiş gibi dursa da o güce sahip mi?
Sahip.
Aynı zamanda o güce de sahip. Mesela 10 kilo kaldıran kol bu sefer 30 kilo kaldırabiliyor.
Evet. Tabii canım. Zaten farkı oradan daha çok görüyorlar.
Bunu antrenmanla vücuttan atmazsan oturduğun yerde işte iğneyi yaptın, dopingi diyelim, öyle oturuyorsun.
O zaman bir işe yaramaz.
Genelde ben çünkü fitnessçılarda görüyorum bunu. Ha, o zaman işe yaramıyor.
O zaman işe yaramaz yani. Hiçbir şey yapmayan bir insana hormon basarsan sadece davranış bozukluklarını görürsün.
Hı. <laughs> Bir şey daha soracağım. Bu gibi çok fazla oynamak vücutla cinsel hayatı etkiliyor mu?
Tabii ki etkiliyor yani.
Bozuyorlar değil mi bütün ayarları?
Evet, aynı zamanda beslenme diyetetik okuyorum işte. Orada da işliyoruz. Bir hastalık ismi var. Bu sürekli kendini beğenmeyip erkeklerin değil de iki tarafında işte daha fazla kaslanmak için bu tarz doping tarzı şeyleri kullanmasının bir ismi var.
Hı?
İsmini tam hatırlamıyorum. Yani bu bir hastalık aslında. <laughs> Kendini beğenmeme, beslenme bozukluğu altında inceleniyor DSM-5 olarak. İşte o istek arzu kalmıyor o insanlarda.
Hem kadında hem erkekte.
Evet.
Ve aslında spor yapacağım diye bütün her şeyi bitirebilir insan her an.
Kesinlikle ve şey oluyor, kadınlarda daha tehlikeli. Mesela bazı belli başlı şeyler var, iğneler var. Onlar yağlanmayı düşürüyor. Daha çok bikinici kadınlar kullanıyor onu. O da yumurtalıkları koruyan alt göbekteki yağların da erimesini sağlıyor.
Oo.
Bu şekilde yumurtalıklara zarar vermiş oluyorlar ve mesela hamile olmak isterlerse kısırlık.
Ve kısırlık.
Çünkü yumurtalıkların korunması lazım. Oranın sıcak tutulması ve yani yağ her şekilde lazım.
Hı hı.
Her hücremizde yağ var yani. Bundan tamamen kurtulursa sıkıntı yani.
Bizde de yeterince var.
<laughs> Aynen.
<laughs>
O yüzden kadınlarda kısırlık daha fazla gözüküyor. Erkeklerde de olabilir. Olabilitesi var.
Evet, evet. Çok tehlikeli.
Çünkü evet,
Bu kadar oynamak gerçekten. İşte o belki o sporcu hırsından kaynaklı durumlar.
kesinlikle o artık bağımlılık yani.
Göze alıyor yani, hiç şey yapmıyor.
Asla kendini beğenmiyor. Hep daha ilerisinin olmasını istiyorlar yani. O yüzden böyle.
Fitnessçılarda çok bu.
Fitnessçılar da evet.
Mesela hiç yağ yok. Derisinin altından adamın bütün damarları, işte kası vesairesi görünüyor.
Evet.
Muhtemelen bu ilaçla yapılan bir şey herhalde. Yani hani doğal yollarla bu kadar yapabiliyor olmak çok zor ya.
Doğal yollarla bu kadar yapılamaz.
Ve çok yiyorlar, evet.
Ya onlar yarışmak için yapıyorlar.
Hmm.
Yarışmak için yapanlara, insanlara bir şey demiyorum. Çünkü yarıştıkları insanlar da yapıyor. Ama işte yarışmadan gerek olmadığını sanmıyorum. Yani yarışmayacaksan fitness'ta eğer neden hayatını ve ilerideki şeyini tehlikeye atıyorsun?
Değil mi? O kadar
Çünkü ister istemez şey de oluyor.
evet.
İnsanlarla iletişim Evet, insanlarla iletişim bile kuramamaya başlıyorlar.
İstikbalin söz konusu.
Zaten öyle insanların çok az arkadaşı falan oluyor.
Onun için mi öyle derler hep böyle hani çok spor yapmışlar biraz kafa çalışmaz falan filan.
Evet. Ya spor yapanlarda öyle bir şey yok.
Bu şeyler için ama hormon hormonlarla oynayanlar için.
Tam tersi oluyor. Tabii canım, hormonlarla oynarsan direkt etkisi var zaten.
O beyne de etkiliyor.
Testosteron zaten beynin az çalışması demek oluyor, fazla olması.
Of çok fena.
Daha ilkel bir insana dönüşüyorsun.
<laughs> İlkel ve güçlü.
<laughs> Yani ve daha az yaşıyorlar zaten.
<laughs> Peki bir de o da var.
Kalp krizleri sıkıntısı.
Oo çok fena.
Mesela çünkü damar gözüksün diye damarlar büyüyor, büyüyor, bir süre sonra sürekli kan pompalandığını düşünün.
Kalp yoruluyor.
Evet, açık ara.
Hayatta yapılmayacak bir şey bence ya.
Ya bir sürü şey var, karaciğer yağlanması falan. Onun için de mesela tekrar hap kullanıyor. Aslında düzgün beslenseler, hap da bildiğimiz bitkiler, bitkinin kapsül hali.
Hap nedir? Tamam.
Zaten sen ot yesen o <laughs> temizlenecek yani.
O ha. Ha temizlemek için ekstra bir şey.
Bu da yanlış beslenme.
Anladım.
Evet. Doğru beslenseler zaten böyle bir şeylere para harcamalarına gerek kalmayacak ve her şeyin bir yan etkisi vardır.
Anladım.
Eğer bir şey kapsüle dönüştüyse o şeyin yan etkisi vardır.
Yan etkisi vardır. İşte her şey güzel görünmek için.
Aynen öyle.
<laughs> Kadınlar sert sporlara daha mı ilgili?
Son zamanlarda bunun arttığını düşünüyorum Türkiye'de ya da benim daha çok göz önüme geliyor ya da kadınlar bana daha çok yazıyor bu konu hakkında.
Hı hı. Mesela boks falan çok ilgileniyorlar.
Evet, bayağı arttı yani boksta. Hı hı.
Kickboks öyle. Çok o da çok acayip.
Ben çok saygı duyuyorum. Çok da hoşuma gidiyor yani kadınların böyle yani gücünü, zaten güçlüler de yani bir anneler yani işin sonunda isteyenler tabii ki.
Değil mi? Hı hı. Evet, evet, evet.
Güçlerini ortaya çıkartıp insanlara göstermeleri hoşuma gidiyorlar. Yani şey gibi değil, pısırık değil de hani bak ben böyle de olabilirim istediğim zaman.
Evet, evet, evet.
İstediğim zaman ah tırnağım kırıldı diye ağlarım.
Hı hı.
Diğer günde mesela seni dövebilirim falan.
Bir tane patlatırım falan.
<laughs> Aynen öyle. Kadın yani <laughs> istediğini yapabilir.
Bunlarla aslında doğal yollarla sporcu olan bir milli sporcu, bu sporcunun sonu ne olur? Bunu merak ediyorum. Doğal olmayan yollarla yapanlar evet sonunu şimdi konuştuk. Hani bunu doğal yollarla sporcu olan ve madalyaları olan vesaire bir gün bir emekli oluyor, emeklilik dönemi geliyor. O zaman ne yapıyor?
Daha çok hoca oluyor öyle <laughs> insanlar yani.
Hmm,
O işi bırakmak istemezse bunun eğitimini veren kişiler oluyor. Onun dışında tam tersi çoğu insandan daha sağlıklı oluyorlar. Daha geç kırışıyorlar, daha geç bel ağrısı, şey ağrısı çekiyorlar. Tabii ağırlık kaldırdığı için fıtık olan insanlar var. Ondan bahsetmiyorum. Daha böyle dikkat eden insanlardan bahsediyorum. Mesela her gün koşusuna giden insanlardan bahsediyorum.
hmm,
Onlar daha geç yaşlanıyor benim gözümde.
hmm. Öyle onu da duymuştum mesela fıtık çok olurmuş sporcularda ama genelinde mi bilmiyorum tabii.
Nedeni şey, ilk başta tam öğrenmeden yaşanılan sakatlanmalar.
Hmm,
Yani benim de mesela omzum sakat. İlk omuz çalışmaya başladığımda direkt ağır kilo girmiştim ve sakatlamıştım omzumu yani.
hmm.
Daha açıyı öğrenmek lazım çünkü. Yani hata hata yapa yapa öğreniyorsun.
Ya güçlü kadınlardan bahsettik. Kendi camianızda mesela ilişkide yönetmeyi mi yönetilmeyi mi seviyorsunuz?
Daha çok <laughs>
<laughs> Aynen ondan <laughs> merak ettim.
Daha çok yönetmeyi seviyoruz sanırım. Gücü göstermeye çok hoşumuza gittiği için sanırım yönetmek daha hoşumuza gidiyor.
Okul yıllarını birazcık düşünmeni isteyeceğim. Eminim hani başlarda seni küçümseyen insanlar sonradan senden çekinmeye başlamışlar. Özellikle erkekler üzerinden soracağım. Böyle erkeklerin o gururunu, ben yenilmem, ben güçlüyüm, işte kadın ne kadar güçlü olabilir ki? O gururu kırdın mı? Ki kırmışsındır eminim.
Evet.
Nasıl bir histi?
O gururu kırmayı çok seviyorum. <laughs> Yani bu benim için bir fantezi. <laughs> Açık konuşmak gerekirse. Çünkü o gözlerindeki kırılma anı, böyle kollarına bakıp sonra bana bakıp böyle çevreye bakmaları hoşuma gidiyor. <laughs> Şey olmuştu, lise 1'deyken ilk kez Türkiye şampiyonu olmuştum. Beni böyle kürsüye çıkardılar falan, böyle müdürümüz sağ olsun bana çeyrek altın falan takmıştı. Ben böyle okula yeni gelmişim, hemen şampiyonluğum kutlandı falan olmuştum. Sonraki teneffüs okuldaki, abartmıyorum, sanırım tüm erkekler bizim sınıftaydı. Benle bilek güreşi yapmak için hepsini tek tek yenmiştim. <laughs>
Şimdi şöyle bir şey, güzel de bir kızsın maşallah diyeyim öncelikle.
Teşekkür ederim.
Ve çok da güçlü bir insansın. Hani burada demin çekimde de gördük. Herkesi devirebiliyorsun ki zaten bunu dünyaya da ispatlamışsın. Hiç böyle önce güzelliğine aldanıp sonra böyle içindeki gücü keşfedip kaçan birileri oldu mu?
Bazen gittiğim çoğu ortamda söylemiyorum sporcu oldum. Yeni yeni tanıyorlar beni. Aa, Azra Sarı falan diyorlar. Ama tanımazlarsa söylememeyi tercih ediyorum. Bir tık tatlıyım sanırım böyle dış görünüş olarak. Hani şey değil, tatlı kız imajı var. İşte öyle yanaşıyorlar falan. Sonra sporcu olduğumda he <laughs> falan alıyorlar. İşte bu kızın kolu benden büyük falan triplerine giriyorlar. Çalışırsan senin de büyük olur yani. <laughs>
Sporcu olmasan kesin şu mesleği yapardım dediğin şey ne?
Aklıma direkt diyetisyenlik geliyor. Onu da yapacağım zaten. Ama meslek olarak oyunculuk sanırım ya. Aynı zamanda tiyatroyla da ilgileniyorum. Evet, oyunculuk büyük ihtimalle. <laughs> Bir tane kadın var, bunu anlatayım ya. <laughs> Geçen dünya yarışmasında bir tane kadın vardı. Kadın transmış yani, haberim yok bu arada. Yani normalde erkekmiş yani kendisi ama kadın olarak yaşıyor.
Bir dakika, kategori?
Yarışıyor mu bilmiyorum.
Ha, anladım.
Ama yarışmacı olarak gelmiş. Yani nerede yarışıyor onu da bilmiyorum yani. <laughs> Kadın nereliydi? Yunanistanlı. İşte tuvaletteydik falan işte. Ben tuvalette kürsüye çıkacağım için <laughs> makyaj yapıyordum. Ondan sonra kadın yanıma geldi işte, inanmıyorum gördüğüm en güzel bilek güreşçi kadınsın falan filan yapıyor böyle İngilizce konuşuyor. Ben de az buçuk İngilizcemle aa teşekkür ederim falan yapıyorum. Kadın bir sarıldı bana. <laughs> Ondan sonra dedim tamam.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim ablam dedim <laughs> ve oradan ayrıldım. Arada bir bana mesaj yollayıp duruyor kadın.
Hala. <laughs> Ya en önemlisi kadın erkek ilişkileriydi. Aslında arkadaşlık ilişkileri de var. Hani sporcu olduğun için. Bir kere erkekler senden korkuyor mu dediğimiz zaman evet, hani korktuğunu gördük.
Çekiniyorlar daha çok yaklaşmaya yani.
Ama yaklaşabilen erkek de var. Hiç yok değil.
Yani evet. Instagram'da daha çok şey diyorlar. Böyle daha çok kaslı kadınlara işte mami diye seslendikleri için direkt öyle seslen.
Bak. <laughs> Peki ola da biri seninle erkek arkadaş oldu.
Hı hı.
O mertebeye ulaştı. Seninle rahat hareket edebiliyor mu?
Kasıntı olmadıklarını söylüyorlar ama ister istemez kendilerini kasıyorlar. Bir omuz büyütmeler falan filan böyle. <laughs> Sakin ol, o kadar kasmana gerek yok. Şey gibi düşünüyorlar dışarıda, özellikle yaz zamanları işte ben böyle form armlarımla gezerken falan o birazcık daha çok ince kollu oluyor işte. Ya bana nazaran <laughs> öyle demek istemedim.
İnce.
Bana nazaran öyle oluyor. Öyle olunca da işte bir tık erkeklik şeyleri biraz şey oluyor. Hüzünleniyor sanırım. Bilmiyorum.
Peki
Ya da bol giyiniyorlar falan yanımda.
sen karşıda neden etkilenirsin?
Ben karşıda çok alakası ama kas umurumda değil ya <laughs> gerçekten.
Evet, ben bunu çok merak ediyorum.
Evet.
Çünkü hani sen sporcu olduğun için vücudun belli bir seviyede.
Tabii ki kendi vücuduna önem vermesini isterim. Çünkü ben önem veriyorsam onun da hani salmasını istemem. Ama hani elinden geldiği kadar uğraşsın kendini geliştirmek için.
Hı hı.
Ama kendini geliştirmek sadece vücuttan ibaret değil yani. Ben bir konu konuştum. Ben mesela tiyatro hakkında konuşmak istiyorum. Adam gözümün içine bakıyor. Protein diyor sadece, işte <laughs> ağırlık kaldırma. Ben böyle bir insanla öyle bir konuları konuşamam.
Evet.
Ya da mesela ben diyeceğim ki ben dünyayı gezmek istiyorum mesela mesela.
Otur oturduğun yerde.
Yani mesela hayır.
<laughs>
<laughs> Mesela bir şey konuşuyorsa herhangi bir ülke hakkında konuşuyor. Ha orası ülke miymiş falan yapıp böyle kafasını çevirirse yani ben o insanla sadece arkadaş olabilirim.
Peki senin yanında olduğu için spora başlayan oldu mu?
Evet. <laughs> Ya da böyle spora lay lay lam yapıp sonra birden iyi beslenmeye başlar.
<laughs> Her gün ağırlık kaldırmaya.
Daha çok zaten beslenmeleri düzene giriyor. Ya da mesela <laughs> yeni konuşmaya başlıyoruz falan.
Hmm. <laughs> Sen bayağı iyileştiriyorsun adamları ya.
Yeni konuşmaya başlıyoruz. Adam Bulk'ta bayağı da tanınan biriydi zaten fitness'ta. Sonra birden işte ben diyete başlıyorum falan diye video çekmeye başlıyor falan böyle. Sonra işte diyete başlıyor falan.
Peki senin şimdi spor programın çok sıkı olmalı. Bu ilişkilerini etkiliyor mu? Hani arkadaşlık ilişkileri veya erkek ilişkileri.
Şöyle diyeyim, eğer bir başarıya ait olmasaydım insanlar laf ediyordu eskiden başarım olmadığı için. Üf, bir günde gitme işte böyle.
Hı hı.
Şimdi şöyleler. Ha öyle mi? O zaman antrenman çıkışına geleyim. Ha öyle mi? O zaman antrenmandan önce kahve içeriz, sonra sen antrenmana geçersin.
Hmm.
Ya da beraber antrenman yapalım mı? Gibi şeyler oluyor. Çünkü benim hayatımın merkezine koydum yani, nasıl diyeyim? Benim de her gün antrenmana gitmek bir rutin haline geliyor. Ya da el yüz yıkamak gibi düşün yani.
Tamamıyla önceliğin yani.
Aynen. Kesinlikle öyle olması gerekiyor. Yani önce kariyer, sonra arkadaşlık.
Çok iyiymiş. Seninle tanıştığımıza çok memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum.
Gerçekten elektriğin de çok güzel. Umarım güzel şeyler seni bekler ileride.
Umarım.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>